Kıymetli arkadaşlar merhaba. Sorumuz sıvıların kaldırma kuvveti ile alakalı bir soru. Kesik koni şeklindeki K, küre şeklindeki L ve dikdörtgenler prizması şeklindeki M cisimleri suda şekildeki gibi dengede olup L cismine bağlı ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü sıfırdan farklıdır. Yani L cismini iple bulunması gereken konumdan daha aşağıya bir yere çekmişiz. Bu şekilde dengede kalmış arkadaşlar. Normalde ip olmasa yarısından azı batacak şekilde dengede kalabiliyor. KLM cisimlerinin öz kütleleri sırasıyla DK, DL, DM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K ve M cisimleri gibi, yani dışarıdan bir etki, kuvvet müdahalesi olmadan bu şekilde cisimler dengede kalıyorsa cisimleri yukarı çeken kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olmuş oluyor. O zaman bu kaldırma kuvvetinin formülünü açalım. V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekim ivmesi cismin ağırlığına, yani mg'sine, M de deve olduğu için deve G'sine eşit. Yani D cisim çarpı V cisim çarpı yer çekilmesi dediğimizde yer çekilmeleri giderse karşımıza V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı oranı çıkmış oluyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Yani diyelim sıvıya yarısı batmış bir cisim dengede kalıyorsa yoğunluğu sıvının yoğunluğunun yarısına eşit. 3'te 1 batmışsa 3'te 1'ine, 5'te 1 batmışsa 5'te 1'ine eşittir diyebiliyoruz. O zaman bakın burada M cismini referans alırsak M'nin yarısı batmış arkadaşlar. Yükseklik yarı yarıya dendiği için o halde sıvının yoğunluğuna D dersem M'nin yoğunluğu D bölü 2 eşit. Yani DM eşittir D bölü 2, yani sıvının yoğunluğunun yarısı. K'ya baktığımızda ise K ise yarıdan fazlası batmış. Alt taraf daha geniş olduğu için yani K'nın yoğunluğu sıvının yoğunluğunun yarısından büyük. Yani D bölü 2'den büyük diyoruz. L cismi ise ip sayesinde bu şekilde dengede kalıyorsa ipi kesersek yarıdan azı batar. Yani yoğunluğu sıvının yoğunluğunun yarısından azdır. O zaman D, L içinde sıvının yoğunluğunun yarısından az dediğimiz için D bölü 2'den küçük. Bakın K D bölü 2'den büyük. M D bölü 2 eşit. L de D bölü 2'den küçük olduğu için en büyük burada DK'nın, sonra arkadaşlar DM'nin, en düşük de DL'nin olduğunu söyler. KML şeklinde cevap B seçeneği doğrudur deriz. Sorumuz basınç konusuyla alakalı bir soru. Taban alanları S ve 2S olan silindir şeklindeki KL cisimleri ile taban alanları 2S olan kesik koni biçim şeklindeki M cismi aynı maddeden yapılmış, içlerinde boşluk bulunmayan türdeş cisimlerdir. KLM cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar sırasıyla PK, PL, PM, yere uyguladıkları basınç kuvvetleri büyüklükleri sırasıyla FK, FL, FM'dir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aynı maddeden yapıldı dediği için bakın buradaki K'nın ağırlığına 2H ve S yüksekliğinde olduğu için, hacmi 2HS olduğu için 2 tane G dediğimizde bakın aynı şeyi 2HS yine L için de 2G ağırlığında, yine arkadaşlar M için konuştuğumuzda da bakın burası 2HS yapmış oluyor. H çarpı 2S'den dolayı bunun ağırlığında 2G'den daha büyük olduğunu söyleriz. Şöyle 2G'den büyük diyelim.
O halde burada basınç ve basınç kuvvetleri kıyaslamamız isteniliyor. K cismi için konuştuğumuzda K'nın basıncı 2G bölü S demiş olacağız. L'nin basıncını arkadaşlar 2G bölü 2S demiş olacağız. 2G bölü 2S olmuş oldu. M'nin basıncı ise, M'nin basıncı PM ise arkadaşlar ağırlığımız 2G'den fazla bölü yüzey alanımız 2S. Yani arkadaşlar birincisinin basıncına 2P dersem ikincisinin L'nin basıncı P olmuş oluyor. M'nin basıncı da P'den büyük bir değerde olmuş oluyor. Ama ne kadar büyük olduğunu bilmiyoruz. Bu 1,5 P'de olabilir, 2P'de olabilir, 2,5 P'de olabilir. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi basınç kuvvetlerine geldiğimizde ise katı cisimlerin yatay zemine uyguladıkları basınç kuvvetleri ağırlıklarına eşit oluyordu. O zaman K'nın basınç kuvveti 2G kadar, L'nin basınç kuvveti yine 2G kadar, M'nin basınç kuvveti ise 2G'den büyük olmuş olacak. Büyüktür 2G dediğimizde. Şimdi sırayla yorumlayalım. K, L'nin basıncının iki katına mı eşit? K'nın basıncına bakalım. L'nin basıncının iki katına eşit mi? Doğru. Bu doğru. FK, FL'ye eşit mi? Evet. K da 2G, L de 2G basınç kuvvetinde. Doğru. M, L'ye eşit mi arkadaşlar? M'nin basınç kuvveti L'ninkisine eşit mi? Hayır. Bu 2G'den büyük, bu 2G kadar olduğu için cevap C seçeneği çıktı. Yine diğerlerine de bakalım. M'nin basıncı L'den büyük mü? M'nin basıncı L'den büyük mü? M'ye bakalım. L'den büyük. Bu P'den fazla, bu P olduğu için bu da doğru arkadaşlar. M'nin basınç kuvveti K'dan büyük mü? M'nin basınç kuvveti K'dan büyük arkadaşlar. Bu da doğru. O halde cevap C seçeneği olmalı. Sorumuz hareket yasaları ile alakalı bir soru. Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan K cismi yatay doğrultuda uygulanan F1, F2, F3 kuvvetlerinin etkisinde A ivmesiyle harekete geçiyor. Buna göre K cismini harekete geçirdikten bir süre sonra yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar sağa çeken kuvvetlere baktığımızda 5 birim, sola çeken 2 birim olduğu için bunlar birbirlerini götürdüğümüzde bileşke kuvvet sağa doğru 3 birim şiddetinde olmuş olacak. Yani net kuvvet sağa doğru 3 birim şiddetinde, yani F1 kuvvetine eşit. F eşittir M çarpı A prensibine göre de F1 kuvvetinden kaynaklanan, net olan F1 kuvvetinden kaynaklanan bir ivmeli hareketimiz söz konusu. Buna göre başlayalım 1. Yalnız F2 kuvveti kaldırılırsa K cismi yavaşlamaya başlar. Şimdi arkadaşlar bir süre sonra dediği için bu cisim net kuvvetin etkisiyle ne yapacak? İvmeli hareket yapacak, yani hızlanacak. Şimdi hızlanmış bir cismi düşünelim. Yani belli bir hızı var. Sağa doğru V hızıyla hareket eden cismi düşünelim. Yalnız F2 kuvvetini kaldırıyoruz. Ne oluyor arkadaşlar yalnız F2'yi kaldırdığımızda? Bileşke kuvvet sağ 3 sola doğru 2 olduğu için sağa doğru 1 birim çıktı. Biraz önce sağa doğru 3 birim şiddetindeyken şimdi sağa doğru 1 birim şiddetinde olmuş oluyor. Yani yine hareket yönünde bir kuvvet uygulanmış oluyor mu cisme arkadaşlar? Evet. Hareket yönünde 3 birimlik kuvvetin etkisiyle her saniyede hızı 3-3 artarken 1 birimlik kuvvetin etkisiyle 1-1 artacak. Yani kuvvetin şiddeti azaldı diye arkadaşlar cisim yavaşlamayacak. Yine hızlanacak ama hızlanmasındaki miktarda azalma gerçekleşecek. Yani 10-10 hızlanıyorsa bu sefer 5-5 hızlanacak gibi düşünün. O halde F2 kuvveti kaldırılırsa K cismi yavaşlamaya başlar değil, daha az hızlanmaya başlayacak. Yani o halde birinci yargımız yanlış. Yavaşlamaz. Çünkü net kuvvet hareket yönünde olan cisimler hızlanır. 2. Yalnız F1 kuvveti kaldırılırsa K cismi sabit hızla hareket etmeye başlar. Yalnız F1'i kaldırdığımızda arkadaşlar ne kalıyor? F2 ile F3'ün bileşkesi 0 oluyor. Net kuvvet 0 oluyor. Arkadaşlar net kuvvet 0 olduğunda ne demiştik? İki durum var. Bir, cisim duruyor olabilir. Duruyorsa durgunluğunu koruyacak. İki, hareket halinde olabilir ki şu an hareket ediyor bir süre sonra dediği için. Hareket ederken net kuvvet 0 olursa cisim sabit hızla hareketine devam eder. Yani konumunu korur. Yani eylemsizlikten kaynaklanan bir durum oluşur. O halde ne yapacak? Sabit hızla hareketine devam edecek. Demek ki K cismi sabit hızla hareket etmeye başlar bilgisi doğru. 3. F1 ve F2 kuvvetleri birlikte kaldırılırsa K cisminin ivmesi A olur. Şimdi F1 ile F2'yi birlikte kaldırıyoruz arkadaşlar. Ne çıkıyor? Sola doğru F3 kuvveti çıkıyor. Biraz önce net kuvvet sağa doğru 3 birim şiddetindeydi. 3 birim şiddetin etkisiyle hareket ediyordu. Şimdi sola doğru bir kuvvetin etkisiyle 2 birim şiddette bir net kuvvetimiz var. 2 birimlik bir ivmeyle hareket edecek. Hem ivmesinin arkadaşlar yönü değişti. Yani yavaşladı cisim. Net kuvvet yönünde ivme oluyor çünkü. Hem de şiddeti de değişti arkadaşlar. Niye? Çünkü F1 ve F2 kuvvetini kaldırdığımızda net kuvvet 2 birim oldu. Biraz önce 3 birimdi. Şimdi 2 birim olduğu için hem ivmenin şiddeti hem de yönü değiştiği için bu bilgi de yanlış olmuş oldu. O halde cevabımız yalnız 2, yani A seçeneği doğru cevap olmalı. Sorumuz arkadaşlar genleşme ile alakalı bir soru. Eşit kare bölmeli düzlemde bulunan 20 santigrat derece sıcaklığındaki K ve L, M telleri yere sabitlenmiş genleşmeleri önemsiz tahta çubuklara bağlanarak şekildeki gibi asılmış iken K ile L tellerin orta noktaları arasındaki uzaklık D1, L ile M'nin orta noktaları arasındaki uzaklık D2'dir. KLM tellerinin yapıldıkları maddelerin genleşme katsayıları sırasıyla lambda M büyüktür, lambda K, lambda L'ye eşittir vermiş. KLM tellerinin sıcaklıkları 80 santigrat dereceye çıkarıldığında D1, D2 uzunluklarının değişimi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar belki hani formülsel işlemlere girilmez deniliyor müfredatta ama ben size formülü hatırlatayım. Delta L yani boyca uzama miktarı L0 çarpı lambda çarpı delta T yardımıyla bulunuyor. Yani sıcaklık değişimiyle doğru orantılı, genleşme katsayısıyla doğru orantılı, ilk boyuyla doğru orantılı. O zaman burada sıcaklık değişimleri için hepsi için aynı olduğundan dolayı burada delta T'yi kenara atabiliriz.
İlk boylarına ve genleşme katsayılarına bakacağız. Şimdi M1 ile D1 ile D2 arasındaki uzaklığa baktığımızda arkadaşlar bakın şurası. Şimdi bunlar genleştiklerinde ilk boylarıyla genleşme miktarları doğru orantılı ya. K ve L'nin genleşme katsayıları eşit. Mesela lambdaya lambda diyelim. M'ye de 2 lambda diyelim. Tamam, bunların genleşme katsayıları eşit fakat ilk boyu K'nın daha küçük olduğu için az genleşecek. L ise buna göre fazla genleşecek. Düşünün şimdi K az genleşiyor, L çok genleşiyor. O zaman ne oluyor? K aşağı doğru atıyorum bir bölme inerken, bir bölme kayarken orta noktası, L'nin ise bu sefer daha çok aşağı indiğini, yani iki bölme kaydığını gözlemliyoruz. Demek ki K telinin boyunun kısa olmasından dolayı genleşmesi L'ye göre daha az olacak ve daha az genleştiği için aradaki D1 açıklığı artmış olacak. D1'de artış gerçekleşir diyeceğiz. Şimdi gelelim ikincisine. L ile M arasındaki uzaklığa baktığımızda arkadaşlar tamam, genleşme katsayılarımız M'nin x'i L'nin x'inden büyük ama boylarımız aynı. Boylarımız aynı iken genleşme katsayısı büyük olanın delta L'si de boyca uzama miktarı fazla olmuş olacak. Demek ki bunların boyları aynı ama M telinin genleşme katsayısı daha fazla olduğu için M L'ye göre aşağı doğru daha çok uzayacak, daha çok aşağı inmiş olacak. Yine aradaki açıklık M L'den daha fazla genleştiği için aradaki açıklık D2 uzunluğu artmış olacak arkadaşlar. O halde bu ikisini sağlayan D seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı diyeceğiz. Sorumuz elektrik devresiyle alakalı bir soru. Kaan KLM lambaları ile kurulacak şekildeki devrede X, Y, Z bölümlerine ideal ampermetre, ideal voltmetre ve direnç bağlayarak devredeki 3 lambanın yanmasını sağlıyor. Bu ideal ampermetre ve voltmetre ne demek? Hemen onu anlatayım arkadaşlar. Şimdi normalde ampermetreler iletken bir yapıdan oluşuyor. Üzerinden akım geçiriyor, devreye seri bağlanıyor. Haliyle iç yapısında iletken bir malzeme kullandığımız için ne oluyor? Kendisi de bir direnç özelliği göstermiş oluyor. Yani devrede bir atıyorum 10 amperlik akım geçen bir devre varsa buraya siz onu bağladığınızda orada kendisi de direnç özelliği gösterdiği için artık akım 10 amper değil de 9.8 amper olarak ölçülmüş oluyor. Yani devredeki akımı aslında değiştirmiş oluyor. İşte bunu ihmal edin diyor. Benzer bir durum voltmetre için geçerli. Voltmetre üzerinden akım geçirmez. İç direnci sonsuz kabul edilir. Yani asla iç direncinden yani içinden akım geçmediğini düşüneceğiz. Onun için de devreye de paralel bağlanmış oluyor. Seri bağlanırsa üzerinden akım geçirmediği için devreyi kapatmış oluyor. İdeallik bundan kaynaklanıyor. Normalde aslında günlük hayatta farklı durumlar sergilenmiş olabiliyor. Şimdi buna göre K'nın tüm lambaların ışık vermesini, bakın 3 lambanın yanmasını istiyoruz. Tüm lambaların ışık vermesini sağlamak için X, Y, Z bölgelerine bağlayacağı devre elemanları 1, 2, 3 ile verilenlerden hangileri olabilir şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar bu bir doğru akım devresidir. Doğru akımın artı kutbundan çıkan akım şu şekilde K'nın üzerinden geçip sonra X devre elemanı üzerinden geçip döngüyü sağlaması gerekiyor. Peki o zaman X'in üzerinden akım geçmesi gerekiyor. Buradaki lambanın yanması için. O zaman X kesinlikle arkadaşlar bir voltmetre olmamalı. X'in kesinlikle voltmetre olmaması gerekiyor. O zaman arkadaşlar bakın ampermetre demiş olur. Amper direnç demiş olur. Direnç demiş olur. Tamam, X hallettik. X kesinlikle voltmetre olmayacak. Zaten şıkları da ona göre ayarlamışlar. Gelelim buradaki yola geldiğimizde bakın biz artıdan eksiye gitmeye çalışıyoruz. Bu kutba geleceğiz. Bir dirençli yol var, bir dirençsiz yol var. Şimdi Y'yi düşünelim arkadaşlar. Y'ye ampermetre bağlarsak iç direnci sıfır olacağından kabul edildiğinden dolayı ne oluyor? Burada bir dirençsiz bir tel oluşuyor bu noktaya gelirken. Demek ki Y kesinlikle ampermetre olmamalı. Yani burası ampermetre olmayacak. Direnç olabilir veya arkadaşlar voltmetre olabilir. O halde Y'de ampermetre yazan yeri siliyoruz. Bu olamaz diyoruz. O zaman ikinci şıkkı elemiş oluyoruz. Şimdi gelelim Z'ye. Şimdi arkadaşlar tamam, buraya voltmetre bağladık. Akım bunun üzerinden geçiyor. Buraya gelince benzer bir durum. Y'deki benzer bir durum bu aralıkta sergileniyor. Yani bu noktadan buraya giderken akım bir Z'nin üzerinden geçebilir. Bir de M'nin üzerinden geçebilir. Eğer Z'nin olduğu yere biz gidip ampermetre bağlarsak iç direnci sıfır olduğundan dolayı burayı kısa devre yapmış olacak. O zaman Z'de kesinlikle ampermetre olmaması lazım. Z'de ampermetre olmaması için de bu şıkta gitmiş oldu. Geriye 1 kaldı. Yani ampermetre, voltmetre, direnç şeklinde. Buraya ampermetre bağlayabiliyoruz. Y'ye voltmetre bağlayabiliyoruz. Z'ye direnç veya voltmetre bağlayabiliriz arkadaşlar. Ondan dolayı da buraya da direnç bağladığımızda her iki yoldan da gitmek zorunda kalacak. Çünkü dirençsiz bir yol yok. Buradan da gidip, buradan da gidip bu şekilde devreyi tamamlayabiliyoruz. O halde cevap yalnız bir A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Sorumuz optikle alakalı bir soru. Küresel aynalarda yansımayla alakalı. Hava ortamında bulunan şekil 1'deki K çukur aynasının asal eksene paralel olarak gelen kırmızı ışın K aynasının tepe noktasından D1 kadar uzaklığındaki asal ekseni keserek yansıyor. Yani birinci şekli anlatmış. Su ortamında bulunan şekil 2'deki K çukur aynasının asal eksene paralel olarak gelen kırmızı ışık K aynasının tepe noktasından D2 uzaklığında asal ekseni keserek yansıyor. Bu da sulu bir ortamda gerçekleştirilmiş. Yine hava ortamında bulunan şekil 3'teki K çukur aynasının asal eksene paralel olarak gelen yeşil ışığın K aynasının tepe noktasından D3 kadar uzaklığında asal ekseni keserek yansıyor demiş. Burada ışığın rengini değiştirmiş. Bakın birinci K'dan birinci şekilden üçüncü şekle geçtiğimizde renk değişmiş. Birinci şekilden ikinci şekle geçtiğimizde ortam değişmiş. Arkadaşlar ışığın izlediği yolda aynalarda yansıma gerçekleştiği için yansıma kuralında ışığın izlediği yol Sadece ve sadece küresel yüzeyin eğrilik yarıçapına bağlı. Yani buraya ışığı gönderdiğimizde sonuçta yansıma kuralına göre yansıyacak. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansıması gerekiyor. O zaman bunun odak uzaklığının değişmesi için eğrilik küresel yüzeyin eğrilik yarıçapı değişmesi gerekecek. O halde ben bunu kırmızı ışığı gönderdiğimde yine su ortamda da göndersem, cam ortamında da göndersem veya farklı bir ortamda göndersem asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde yansır. Ne ortamın kırıcılık indisi ne de ışığın rengi bu yansımayı etkileyen bir faktör değildir. O halde kırmızıda göndersek aynı uzaklıktan, yeşilde göndersek aynı uzaklıktan, yani odak uzaklığından geçecek şekilde yansıyor. Yine bakın burada ne olayı gerçekleşiyor aynamızda? Yansıma. Demek ki kırmızı da gelse yansıma kuralına göre merkezden normal çiziyoruz. Aynı açıyı yapacak şekilde alfa alfa dediğimizde aynı açıyı yapacak şekilde yansıma kuralına göre yansımış oluyor. Yani buranın su olması veya farklı bir saydam ortam olması bu yansımayı etkileyen bir faktör değildir. Ondan dolayı da bakın bunu düzlem aynada söyleyebilirsiniz. Mesela bir kabımız var. Kabın tabanına bir ayna koymuşuz. Bu içerisi su olmuş. Hop buradan ışığı gönderdiğimizde kırmızıda göndersek, mavide göndersek arkadaşlar yansıma kuralına göre bu aynı açıyla yansımıyor mu? Yansıyor. Ben bunu susuz ortamda da aynı açıyla, yani alfa açısıyla göndersem alfa ile yansımaz mı? Yansır. Demek ki burada arkadaşlar bütün odak uzaklıkları aynı olduğu için bundan dolayı da D1, D2, D3 uzunlukları da aynı olmuş olacak. Bütün ışınlar aynı uzaktan geçecek şekilde, odaktan geçecek şekilde yansımış oldu. Cevap A seçeneği olmalı. Sorumuz dalgalarla alakalı bir soru. Şekildeki balıkçı teknesi balık sürülerinin yerlerini belirlemek amacıyla sonar cihazını kullanıyor. Buna göre sonar cihazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sonik ses demek. Sonar cihazı da ses dalgalarını kullanan bir cihaz. Ses dalgaları gönderiyor. Bunlar yüzeye çarpıp yansıyor. Cihaz bunu algılıyor ve bunu bir görüntüye aktarmış oluyor. Balık sürülerini, yeraltı kaya kısımlarını, derinlikleri falan buradan algılayabiliyor. Buna göre bir, görüntülemeyi sağlamak için su dalgaları kullanılır demiş. Hayır, su değil de ses dalgaları kullanılacak. Bir yanlış. 2. Görüntülemede kullandığı dalga türünün yayılma doğrultusu ile titreşim doğrultusu paraleldir. Arkadaşlar biz burada ses dalgalarını kullanıyoruz. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. Sadece boyuna, yani sarsıntının yönü ile dalganın titreşim yönü, hareket yönü aynı doğrultuda ise biz buna boyuna dalga diyoruz. Ses dalgaları boyuna dalgadır. Sadece boyuna dalgadır. Ses dalgasında enine dalga üretilmez. Onun için bu doğru.
3. Görüntüleme dalgaların yansıma özelliği kullanılır. Görüntülemede dalgaların yansıma özelliği kullanılır. Evet, yüzeye çarpıyor, yansıyor. Balık sürülerini çarpıp yansıyınca onların hem sayısını miktar olarak hem de arkadaşlar derinliğini algılayabiliyor. Bu da doğrudur. Cevap 2 ve 3 yani E seçeneği olmalı deriz.